Ah Serhat. Ah Serhat. Ah Serhat.
Bir şey mi? Dengeyi kaçırdım, patladım.
Sağdan yardırman lazım, tepeden. Hoppa. Ah. Şahlandık. Hoppa.
Oh. Evet, zigzag. Zigzag çizerek çıkıyorsunuz böyle yerlere dostlar. <clears throat>
Rampaların adamı. Oğlum ben sen miyim lan düşeceğim 2 gram şeyde?
Her zaman.
Drone pilotlu diyorlar zaten ya.
He.
Selam traktör. Şurada biraz su içelim. Sanıyorum ki kimse de yok burada ama. Suyumuz var. Buraya kadar geldik. Ve bir suyu hak ettik.
Ben geldiğimde
Ya
olmak istiyorum. Bak o hiç gerek
Çok lezzetli.
hiç zorlamadım kendimi. Durdu mu motor? Çevir abi. Ne kendini yoracaksın ne debriyajı kullanıyorsun. Olmaya çalışıyorsun. Sürekli gidiyor. Ben ondan yavaş kaldım mesela Uludağ yürüyüşü çıkarken. 80'e kadar güzel ama bundan sonrası yok. 1'e atmıyorum da genelde 2 ile 3 arasında geziyorum rampa çıkarken. Yani biri daha az kullanmaya başladım.
Abi öyle yerde de bir kendini gösterir.
Arazide çok efektif, çok. Tabii.
Ya diyorum ya benim negatifim alet. Abi
İşte ondan dedim.
Oğuz sende şey var değil mi? Küçük dişli.
12 var önde, küçük dişli.
Ha, 12 var.
Aha.
O çok fark ediyor diyorlar ya, değil mi?
Fark ediyor tabii.
Alt torkları.
Of.
Ona ben de geçeyim olmazsa ya.
Abi geçmediğin hata şimdiye kadar.
Doğru söylüyorsun.
Abi bende de niyet var ya. Yani bilmiyorum hani yolda da kullanıyorum. O kısmında bozmak istemiyorum da top speed'i ne kadar oynatır acaba 42'ye çevirsem arkayı?
Onu hesaplayabildiğim bir site var.
Anladım.
Calculate, zincir calculate gibi bir şey yaz internete.
Anladım.
İngilizce. Oradan yüzde olarak HP düşüşünü hıza yansıtabilirsin.
Ya hızın yüzü geçmiyor diyorlar herolarda. Dişi lastik de varsa 115 gayet iyi.
115. Ama hani sonu yani.
Anladım. Evet, ben yapıştırıyorum önden.
Tamamız değil mi? Ben de çıkıyorum.
Buradan mı çıkıyoruz buradan?
Buradan.